Peki Galatasaray'a gelelim. <coughs> Ee, mesela hani gitti geldi diyorsun ya, Galatasaray'da gitti geldi olmuyor.
Olmuyor.
Yani beklentimizin çok uzağında bir futbol izledik ama hani e, pozisyon yaşamıyor.
Hep Galatasaray orada.
Bir tane offside gerekçesiyle e, onun dışında bir şey oldu mu tehlikemiz?
Atılan duran top var. Yok. Ben hatırlamıyorum. Bir tane de yani e,
Yani
Bir tane de Uğurcan'ın yine meşhur yaptıklarından bir tane <laughs> topu attı önüne, kaleye koy.
sol ilk ilk yer Sekti.
Yani orada ayağı düzgün bir adam olsa kaleye vursa kale boştu o sırada.
Bir o var, bir de şey var. Ee, ilk yarıda bir tane de yine bir geçiş e, soldan geldi. E,
Şey, o Ampem.
Ampem e, indi ama Davinson karşıladı.
Prince
E, Uğurcan çıkardı. Yani, yani maçın birinci dakikasından doksanıncı dakikasına kadar Eyüp'ün Galatasaray'a gol atamayacağı bir maç izledik.
Ya hele Mehmet Yem yokken zaten Eyüp'le kim gol atacak ki?
Yani aynen. Yani e, şunu söyleyeyim genel olarak e, Murat, Galatasaray bugün Barış oyuna girene kadar ve Barış oyuna girdikten sonra, yani ben oyunu ikiye ayırıyorum. Barış oyuna girene kadar Galatasaray ne Okan Hoca'nın keyif aldığı, ne tribündeki e, iz, izleyenlerin keyif aldığı, ne televizyonda seyredenlerin keyif aldığı bir maç oynandı. Yani pozisyonsuz, yavaş, ağır, e, kötü bir oyun vardı. Ama Barış oyuna girdikten sonra daha çok pozisyon üreten, daha tribünleri oyuna sokan bir oyuna döndü. Ama burada birçok bunun sebebi olabilir. Yani bugünkü kötü oyunun. Abi Olimpiyat stadı, yani oynayan, izleyen, yöneten herkes için kötü bir stat. Yani ben yıllar yani tek is, güzel yanı
İsmi hariç hiçbir güzelliği yok bence.
bir şey vardı, araya gireyim.
ismi.
Yani geçen seneye kadar iyi olan bir şey vardı, zemin.
Bir de zeminliği. Hı hı.
O da kötüydü. Yani hiçbir şey kalmamış.
Neden beri kötü o biliyor musun? UEFA finaline kadar UEFA kontrol etti ya orayı.
Tabii finalden sonra evet.
Çünkü
Evet.
Aynen.
UEFA kontrol etti. Ne zaman bizim kontrolümüze geri geçti bitti.
Doğru. Şampiyonlar Ligi finalinden sonra o da gitti yani.
Aşağı indi. Halı gibiydi zemin.
Evet.
Müthişti. Yani e, saha kötü. E, on yedi gündüz maçı. Yani büyük takımlar için abi sorun. Hatta ben bugün yayında e, maçtan sonra şeyi söyledim. Ergin Hoca da on ikide oynadık ya, en kötü maçımız turnuvada.
Tabii.
Yani bizim alışkın olmadığımız bir saat diyor. Gündüz maçı, olimpiyat stadı, hatta bir de milli takım dönüşü. Milli takım dönüşleri her takım için çok zor.
Zor.
Yani e, işte sen maçı anlattın. altı sıfır mağlup olmuş bir Türk milli takımının oyuncusu geldi. Yani moralmen düşük. E, işte Singo Perşembe günü geldi. Lemina Cuma günü geldi. Yani bir problem var. Gelişler problem, birlikte çalışamamak problem. Yani o yüzden e, Galatasaray çok kötü oynadığı, altmış yetmiş dakika çok kötü oynadığı bir maçtan iki golle üç puanı çıkardı. beşte beş yaptı. on dört gol attı. on beş gol attı, bir gol yedi. on dört ya da on beş gol attı galiba. Artı on dört averajı var galiba.
on beş bir.
on beş attı, bir yedi. Yani e, rüya gibi başlangıç. Hatta iki sezondur beşte beşle başlamış Galatasaray. Geçen sezonda öyleymiş. İlk Yani ligimizde tekmiş bu. iki yıl üst üste beşte beş yapıp lige başlayan. Ee, bana sorarsan yani maçla ilgili söylenecek çok şey var. Hikayesi çok maçın. Uğurcan Çakır ilk kez Galatasaray formasını giydi. Ee, o önemli. İlkay Gündoğan iki bin yirmi üç yılında Manchester City'nin kaptanı olarak çıktı aynı statta. Ee, Galatasaray formasıyla e, tekrar e, o statta sahaya çıktı. Onun da bir hikayesi var.
Nasıl buldun?
Ve ben çok erken, yani bir daha çok erken görüyorum. Yani Icardi ile değil de bir Osimhen'le de görmek lazım. Hani daha böyle bir akşam maçı, e, hava karanlık, <laughs> daha böyle e, iyi konsantre olmuyor.
Farkı nerede yarattı biliyor musun? Ben e, hemen araya küçük bir yorum yapayım. Katılır mısınız bilmiyorum. Galatasaray skoru aldıktan sonra bir de Torreira çıkınca İlkay tamam dedi. İlkay maçı bitirdi.
Tabii.
Bütün tempoyu, takımı, yerleşmeyi, yani orada tecrübenin ne olduğunu anla. Hani oyuna büyük bir etki gibi gözükmeyebilir bu ama ya bütün sinirlerini aldı maçın İlkay. Oradan alıyor, oraya veriyor. Hep en doğru topu oynuyor.
Murat, Galatasaray İlkay'ı neden transfer etti? Şampiyonlar Ligi için etti. Yani bu lig için, bu lig için zaten çok fazla Galatasaray'ın kadrosu bana sorarsan yani.
Evet.
Hani e, Galatasaray beş oyuncu transfer etti. Icardi de geri geldi sayarsak. Geçen sene hiç neredeyse faydalanamadığın altı oyuncu.
Hı hı.
altı oyuncu da çok yüksek maliyetli oyuncular. Yani maaşlarına bakıyorsun. İşte e, Osimhen on beş milyon alıyor. Yani artı e, farkı var, bonusu var. Icardi on milyon alıyor. E, on bir on iki milyon euro Sané'nin maliyeti. beş beş Singo'yla İlkay'ı koysan, on da ona yazsan. Yani çok yüksek maliyetli e, bir transfer yaptı.
Bir takım.
Bonservise hiç girmiyorum ya. yüz kırk milyona yakında bonservis e, yükümlülüğünün altına girdin bu oyuncularda. Yani bunları niye yaptın? Şampiyonlar Ligi için yaptın. Yani İlkay'ı e, Galatasaray Şampiyonlar Ligi performansıyla değerlendirmek lazım. Yani ben İlkay'ı Galatasaray Frankfurt maçında İlkay.
O bile biraz erken aslında. Yani haksızlık etmiş oluruz ama e, haklısın.
Neden haksızlık etmiş oluruz? Çünkü İlkay Galatasaray'a geleli ne kadar oldu? on beş gün. Zaten on günü milli takım oyuncuları yoktu.
Tabii fizik gücü daha
Yani maç eksiği var. Galatasaray'la ilk kez bir maça çıkıyor. Birçok takım arkadaşıyla belki bir tane antrenman yaptı.
ilkti.
Belki bir tane, iki tane. Yani o e, onu da bir yere koymak lazım. Ama ben bugün e, en büyük problemi yani gol atmış olmasına rağmen Icardi ile ilgili yaşadığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Yani fizik olarak hiç hazır değil Icardi. Yani ben o fizikte, yani kilo açısından söylemiyorum. Maç eksiği açısından söylüyorum. E, fiziksel olarak hazırlığın, hatta hareket kabiliyetinden yani
Hareket kabiliyeti.
Ama kilo da abi, kilo da var.
kilo da var abi. Sadece sadece kilo için söylemiyorum.
Bir top attı bir tane mesela, bir orta yaptılar, yetişemedi topa.
Hayır, sadece kilo için söylemiyorum abi.
Hayır hayır tamam ama bence bu söylediklerin hepsini kilo tetikliyor işte. Çünkü vücut ağır.
Olabilir. Maç eksiği de var. Yani ilk, yani şunu söyleyeyim kestirmeden. seksen altı dakika oyunda kaldı.
Bu fizik kapasitesiyle seksen altı dakika oyunda kalmamalı Icardi. Evet, Osimhen olmadığı için
Biraz maçın gidişatı da bence etkili. Zaten Okan Buruk maçtan sonra söyledi. Daha erken alacaktım ama dedi yani oyunu.
santraforumuz yoktu dedi. Ama eğer Okan Hoca böyle söylüyorsa o zaman Galatasaray taraftarı e, oraya hep şunu söyledi.
Evet, oyunun gidişatı.
Yani Osimhen, Icardi bir tane eksiğin var o zaman santraforda. Yani o zaman Galatasaray taraftarının bizim santraforda bir eksiğimiz var da haklı çıkıyorsun o zaman.
Ama zaten eksiğim var abi sayısal olarak.
Yani ama Barış'ı orada oynatırım.
Hayır ama işte hep ikamelerle yapıyorsun. Yani senin orijinal iki tane santrforun var. Öbürünü ikame işte Barış'ı atarım, Ahmet Kutucu'yu atarım.
Hatta Kutucu'yu da orada oynattı mesela.
Tamam, evet zaten öyle yaptı bugün. Yani son bölümde öyle geçti. Ama şunun için söylüyorum. Yani benim santraforum yoktu, Osimhen yokken santraforum yoktu. O yüzden Icardi'yi daha erken almam lazımdı. Fizik olarak biliyorum, farkındayım. Ama santraforum olmadığı için oynatmak zorunda kaldım diyorsan bugün evet Icardi gol attı. Bence çok da usta işi bir vuruş yani. Yani tertemiz topun dibine girdi, attı. Ee, ama atamazsa, atamasaydı bugün, atamasaydı bugün e, bence hani yine biz konuşuyoruz ama en çok konuşulan şey Icardi nasıl o dakikaya kadar oyunda kalır? Yani bu fi, neden Sara çıktı, Icardi çıkmadığı konuşurduk. Yani biz e, bugünün bence abi işte Icardi bir süperstar. Yani <laughs> çıksa da oynasa da oynamasa da o konuşuluyor. Yani ben e, Icardi oynamak çok oynamak istiyor. Yani sürekli oynamak istiyor, sürekli oynamak istiyor. Ama e, Frankfurt deplasmanında Osimhen oynar. Yani <laughs> bu e, fizik gücüyle Şampiyonlar Ligi, Türkiye Ligi kaldırır bu fizik gücünü ama Şampiyonlar Ligi kaldırmaz.
E, elinde bilgiler
Kaldırmaz. Bugünkü oyun
kesin oynayacağına dair bir, bir evet.
Kesin o büyük, yani kesin oynayacak diyemeyiz tabii. Bu e, sağlıktır.
bugünkü oyunun Şampiyonlar Ligi için yani e, zaten hiçbir şekilde yetmez. Ya bir defa bence Galatasaray'daki en büyük sorun, yani benim üstüme değil tabii Galatasaray'ın sorunu, bence en büyük sorun Sane. Gelele haftalar oldu, maçlar oynuyor. Yani bir maç eksikliği yok. Bütün milli takım arası buradaydı. Milli takıma hiç çağrılmadı.
Biraz fazla izin verdi hatta.
Hiç fark yaratmıyor bence. Yani hatta bozuyor bazı pozisyonlarda.
Hatta biraz fazla izin verdi.
Ha tabii ki daha sezonun çok başı muhakkak iyi oynayacağı maçlar olacaktır ama hani böyle sorun... Tabii burada yine bütün oyunun merkezi sorun Galatasaray Osimhen'le oynamaya çok alıştı. Şimdi Osimhen olmayınca bir de hiç hazır olmayan bir Icardi oraya koyunca yani ya bugün birisi orta yaptı.
Bir kişi eksik oynadı ya.
Eren Elmalı galiba çok da sert atmadı yani. Hani ona hafif koşup alacak gidemedi ona. Ya bu arada kendi vücudunu ve şeyi de zorlamıyor tabii dizini. Yani tekrardan o bağları kopartma riskini de ya en iyi o tanıyor vücudunu şimdi.
Evet.
Yani biraz da koruyor kendisini. Ee, ama hakikaten ben mesela maçın ilk yarısı böyle içim çekildi. Yani bitmiyor sağ.
İlk isabetli şut kırk birinci dakika yani.
Ki ben gün benim Haluk'la ayrıldığım şey, ben gündüz maçına bayılırım.
Galatasaray seviyesi bir takım.
Yani ki dünya da bayılıyor artık. Yani işte Almanya'da gündüz oynanıyor, İngiltere'de gündüz oynanıyor. Akşamlara bir maç koyuyorlar.
Ama Haluk onu şey için söyledi. Yani stat vesaire vesaire.
Ya bizim alışkanlığımız yabancı oldu ama ay, şey akşam maçı oldu ama ben mesela gitmesi de hoşuma giden gündüz maçıdır yani. Ee, Ama stat zaten futboldan soğutan bir stat insanları.
İşte o stada bağlayarak yani bir unsur olarak
Ya mesela
Ee,
söyleyeyim.
ilk yarı maçı seyrediyoruz. Televizyondan seyrediyoruz tabii. Statta izleyince ne oluyor bir tane.
Topu göremiyoruz değil mi mesela?
Abi güneşten filan <laughs> görmüyorsun yani.
E, topu ben de nerede top göremiyorum?
Anladın mı? Or- orada bir güneş var. Böyle bir e, güneş var.
Tabii koridor var orada.
Orada koridor var. Oradan göremiyorsun abi. Orada bir mücadele oluyor. Topa kim dokundu? Faul mü var? Ne var göremiyorsun.
abi ben şöyle diyeyim, ben dünyanın birçok yerine gittim Fenerbahçe'nin peşinden maça. Yani işte İsveç, Norveç, Macaristan.
Böyle kötüsünü görmedin değil mi?
Ee, hani düşünüyorum, yok başka bir şey söylüyorum işte nerelere gittik başka abi. Hatta bugün Cannes'ın yıl dönümüymüş. Hani o güzel yerde Cannes var, Revan. dört sıfır orada, beş bir burada Cannes. Hani her, dünyanın her ülkesine gittik yani Fenerbahçe'nin peşinden Avrupa şampiyonlarına bir tek stada hiç gitmedim abi ve gitmeme yeminim var.
Onunla da ilgili bir şey anlatayım mı?
Atatürk, Atatürk Olimpiyat Stadı.
Hiç gitmedin mi?
Gitmem abi oraya ben. Yani yok.
Ben oradaki yine N T V günlerine döneceğiz. Bir tane Balkan Atletizm Şampiyonası anlatmıştım. Hayatımda anlattığım en kötü organizasyondu. Karşı tribünün oradan çocuklar falan dört yüz metre yarışında onların aralarına falan giriyordu.
Aradan geçiyor.
Yani böyle o felaketti yani.
Felaket. Oranın, ben oranın en...
O zaman biliyorsun bu şeyler yoktu. Rüzgar platformu var.
Abi ben Galatasaray muhabiri...
Rüzgardan ölüyorduk yani.
Murat, ben Galatasaray orada oynadı. Ben Galatasaray muhabiriydim.
E şeyi yaptık seninle.
Ben sabah akşam ben gün, benim ömrüm bir, bir belli zamanlarım orada geçti yani.
Bir dakika bir dakika Haluk. iki bin beş dize kadar çamurda yayın yaptık.
Evet, felaket.
Liverpool'un şampiyonluğu hatırla.
Evet şampiyon. Ta şeyde evet.
Saatlerce sırılsıklam ya her yer çamur.
Evet abi. Felaket bir yer. Ben oranın en e, yani yaşadım.
Bütün şeylerini yaşadık.
Ben yaşadım yani. Ben Fatih Hoca da oranın e, acısını çeken teknik direktörlerden bir tanesi. Beşinci oldu Galatasaray. Fatih Hoca sezonu tamamlayamadı orada. Çok iyi hatırlıyorum.
Tabii biz de Bilic, Bilic'li kadroyla mı yaşadık orada?
E, o da oradaydı evet.
Biz de orada yaşadık.
Aynen.
Beşiktaş.
Abi orası felaket bir yer. Yani Okan Hoca da maçtan sonra zaten yani o, Okan Hoca da he, stat'tan girdi.
Hemen oradan girdi değil mi?
E, işte abi milli takım dönüşü, stat, o hepsi e, çok zor.
Hı hı. Üst üste geldi. Yani.
Yani e, ama ne olursa olsun Galatasaray'ın yani sadece Osimhen'in yokluğu Galatasaray'ın oyununu bu kadar etkilemiyor. Osimhen ve Barış'ı da ekleyeyim yani. Şunu söyleyeyim, bugün Galatasaray için e, iyi ne var dersen Barış var derim. Yani Barış'la Galatasaray taraftarını yeniden e, o,
Tabii onun motivasyonu da Barış'ta var. Hemen bir şey yapayım yani devreye gireyim tekrardan.
evet. O da Allah var. Yap, yani elinden geleni yaptı.
Bir şey söyleyeceğim. O kadar fazla zorladı ki üç asiste olurdu bu maçta.
Galatasaray taraftarı da onu bağırdı.
Bir asiste kaldı.
Yapabilirdi evet. Aynen.
üç asiste olurdu.
Ama e, yani o bir tane üst direkten dönen topu kırıyor zannettim üst direğe yani. O kadar çok istiyor ki belli. Hı hı. Yani onun o isteği bence tribünleri de oyuna soktu ve Galatasaray'ı rahatlatan şey o oldu onun girişiyle beraber.
Kesin.
E, çok etkili bir oyuncu. Yani ben e, çok eleştirdim. İşte ekran karartmasını, antrenmana çıkmamasını, maça gitmemesini. Onu da hep e, eleştirirken şöyle söylemiştim. Yani çok sevdiğin, hiç beklemediğin bir şeyi, yani sevdiğine kırılırsın.
Sevdiğine kırılırsın.
E, çok da beklemediğin biri bunu yapınca hayal kırıklığı daha büyük olur.
E, o günleri geride bıraktığını ümit ediyorum. Hem kendisi açısından, e, hem takım arkadaşları açısından, hem taraftarla diyaloğu açısından. Umarım e, bugün onun ilk adımını attı. Hem kendisi attı, hem taraftar attı. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte işte bugün Metin Oktay'ın da ölüm yıl dönümüydü.
Evet.
Onu da rahmetle analım.
Allah rahmet eylesin.
Yani onun e, sevinciyle, e, tribünlerle gol sevincini Yunus'la birlikte paylaştılar ikinci golde. Maç bittikten sonra e, ilk üçlüye onun gitmesi taraftarla. Ya bunlar e, hem Barış'ın kendi özgüveni açısından. Çünkü Barış ne olursa olsun dün gece yattığında, yatağa girdiğinde aklında sadece şu vardı. Ben tribünler bana nasıl tepki verecek? Tabii. Sahaya girdiğim anda. Belki de Okan Hoca e, onu düşünerek ilk on bir oynatmadı. Yani o da onu belki korumak istiyor. E, belki o skoru aldıktan sonra onu atmak istedi.
Ki Barış oynası şimdi orada hani biraz böyle yorumcuları da dinledim de ya şimdi doğru hani o gözle bakınca normalde Eyüp'e ne, ne yapıyor? Zaten hani gücü belli. Lucas Claro'nun üstüne gidiyorsun normal çünkü ağır bir stoper. Çabuk adamı çok şey yapamıyor. Çok zorluyor. Umut Nayır ya da hava topu çok güçlüysen ya Umut Nayır üstünden devamlı vur. İki tane gol attı vurup işte kafayla.
Aynen.
Yani Icardi'nin onu yapacak gücü de yok şu anda. Mesela Barış Alper belki onu daha fazla dediğin gibi hani ilk on birde daha fazla zorlayabilirdi onu hataya.
Yok. Zorlardı.
Ee,
Ben ilk on birde bekliyordum. Yani Icardi bana sürpriz oldu son.
Ben de. Bana da sürpriz oldu. Ama Icardi'nin kendi
bence Icardi'ye de sürpriz olmuş.
Icardi son
hayır, kendine sürpriz olmadı abi.
Olmamış mı?
Kendisi oynamak istiyor.
son yarım saat falan oynar dedi.
Kendisi oynamak istiyor evet. Murat. Yani Icardi, yani Osimhen yoksa ben benim ben varım diyor yani. Yani santrafor, başka takımda santrafor yok diyor.
Bu arada Barış en büyük teşekkürü de Okan Buruk'a. Yani eğer bu kriz, yani bu yaşadığımız son bir ayda bu konuşulanlar, bu transfer meselesi e, bugün noktalandıysa bu aşım sürecindeki en büyük pay sahibi bence Okan Buruk.
Burada da konuştuk onu, liderlik gösterdi.
Söyledikleriyle tabii inanılmaz.
Çok önemli bir liderlik gösterdi.
Yani Barış'ın ilk teşekkürü hocasına yapması lazım.
Yani ben sadece Barış'ın değil, yani herkesin bu süreçte başkanın da, taraftarın da, Barış'ın da, yani takımın da, senin de benim de, yani herkesin, yani bu organizasyonu, Barış'ı tekrar takıma kazandıran kişi lideri. Yani zaten işi de bu ayrıca. Yani işi de bu. Böyle yönetmek, yönettiği için, bu, bu yönetimi sergilediği için, bu konuda başarılı olduğu için zaten Galatasaray üç yıldır Okan Hoca'yla başarılar elde ediyor. Yani üç yıldır şampiyon oluyor takım. Yani bu işleri iyi yaptığı için. Yani bir dönem hatırlayalım, Icardi'nin e, işte ailevi sorunları varken de o süreçleri çok iyi yönetti.
Tabii.
Icardi'yi gönderdi.
Abi orada
Diğerlerinden daha fazla izin verdi. Yani herkesin bir yoğurt yiyiş şekli var.
orada şöyle diyebiliriz abi. Belki Okan Buruk taktik, teknik anlamda çok üst seviye bir teknik direktör değil. En azından bana göre. Ama yıldız yönetimi, yıldız yönetimi konusunda ki o konularda da sıkıntılıydı.
Ego yönetimi.
Ya Sivas'ta ya Başakşehir'de Robinho ile çok ciddi sıkıntısı vardı.
Başakşehir. Başakşehir.
Benim de en sevdiğim insan tipi şudur abi. Bir eksiğim mi var? Onu geliştir, kapatmak için geliştirirsin ya. Demek ki bu adam demiş ki ya ben bu Robinho'yu niye yönetemedim kardeşim? Benim bu, ben Galatasaray'a bir gün ya da bir ara Beşiktaş'ta istiyordu. Ne bileyim milli takım neyse adı. Ya ben buralarda yıldızları yönetemezsem başarılı olamam mı?
Bence kendisine empoze edip bu konuda kendini geliştirmiş. Abi kendini geliştiren insan en değerli insan. Yani olduğu yere takılı kalmayan. Çünkü bazen her şey özellikle teknik adam için bence teknik taktik değil. İyi bir ekip kurarsın kendine, iyi yardımcılar alırsın. İşte teknik, taktik bilgisi çok üst düzey. Ya zaten idmanlarda teknik direktör, yani çok idman izledim. Çok teknik direktörlerin çoğu çok girmez idmanın içine. Yani yardımcıları yaptırırken işte detaylara onlar girer. İşte taktik çalışmasına girer. Yani mesela Željko Obradović söyleyeyim. Željko Obradović idmanın çoğu kenarda oturur. Böyle izler idmanı, yani yardımcıları yaptırır. Araya girer, müdahale eder. Ee, onun için bu da çok kıymetli. Mesela şimdi hani daha sonra Fenerbahçe, mesela Sergen Yalçın'da da bence o taraf çok iyi. Şimdi Sergen Yalçın'ın, Larin bir daha hiçbir yerde olmadı.
Evet, evet.
Ama o onu yönetti.
Aynen.
Ee, ha yönetemedikleri de oldu ama ekseriyetle yönetti oyuncular. İşte Aboubakar'dan çok ciddi verim aldı kimsenin alamadığı. Ee, şimdi Fenerbahçe'de de mesela şimdi Tedesco niye ne şu anda bence teknik taktik olarak Türkiye'nin en iyisi bence şu anda. Yani bitirdiği akademi, e, dereceleri vesaireleri ama bakalım yıldız yönetimi nasıl olacak? Yani bu futbolun içinde abi teknik adamlıkta, özellikle teknik direktörlükte, antrenörlük başka bir dal. Yıldız yönetimi çok iyi ve Okan Buruk Icardi ile, Osimhen'le, bugün Barış Alper'le bu süreçleri hep çok doğru yönetti.
Bu arada e, bir yorum ekleyip bir soru soracağım. Murat'ın e, bu Sane konusunda senin de fikrini merak ediyorum. Barış'ın bu dönüşüyle bence Sané'nin işi de zora girer. Yani Yunus da çünkü yavaş yavaş üstüne koyarak geliyor. Yani bir tane maç bittikten sonra attığı gol dışında ben katılıyorum Murat'a. Yani beklediğimiz Sané'yi göremedik.
Tabii.
Yani yarın öbür gün Sané'yi ilk on birde görmezsek şaşırmam ben. Yani Barış'lı, Yunus'lu, işte Osimhen'li, e, Icardi'yi kesemiyor. Yani Sane yedeğe düşebilir mi? Birinci sorun bu. Bugün katılıyorum, maçı değiştiren maçın adamı Okan Buruk'un hamleleriyle bence Ahmet Kutucu da uzun süredir ilk defa bu kadar katkı yaptı bu süre içinde.
Galatasaray geldiğinden beri bir golü vardı.
Asist yaptı.
İlk, ilk asistini yaptı.
Asistini yaptı.
Yani yanlış hatırlamıyorsam.
Ama e,
İlk asisti.
Evet.
iki kişi, iki oyuncunun da hakkını vermek lazım. E, biri Torreira, yani artık vücudu kaldırmadı beni çıkar dedi. Yani olağanüstü bir çaba gösterdi.
Ama o çok acayip bir oyuncu zaten.
E, ikinci de Şalay. Yani Şalay e, golde de payı var bu arada.
Ahmet Kutucu'ya attığı pas ayağının dışıyla çok iyi.
Evet tabii. E, kusursuz oynadı bugün.
Birinci sınıf.
Bu arada şeyde o da çok atıldı biliyorsun İrlanda'da, Dublin'de e, harika bir kafa golü attı.
Öyle mi?
Macaristan.
E, e, iki sıfırdan hmm.
Ha sen geçen söyledin.
o atıldıktan sonra iki ikiye yakalandılar. Bir, yani orta sahada aynı Barış'ın e, Gürcistan'daki gibi, yani çok gerek olmayan bir yerde top kapma azmiyle e, kırmızı kart gördü.
Yaptığı gibi.
Öbür maçta oynayamadı ama bu maç kusursuz oynadı. Yani hani e, acaba artık ondan orada vazgeçecek mi Sengo geldikten sonra diyorduk.
Yani kolay kolay yerini
Singo'yu ya Singo'yu sağ bek mi oynatacak, stoper mi oynatacak? Şimdi yani aslında biz yani bugün ben Singo'yu beklerdim Okan Hoca'dan.
hmm.
Yani ilk on bir beklerdim. Hı hı. Neden ilk on bir beklerdim? Çünkü Frankfurt maçı öncesinde bir yani kendisi de görmek evet.
Görmek.
isterdi. Biz de görmek isterdik. Ama e, Perşembe akşamı İstanbul'a geldi. İşte bugün cumartesi, arada bir gün var. Yani yorgunluk var. İşte o milli takım dönüşleri sebebiyle bugün Singo'yu biz ilk on birde görmedik. Ben bundan sonra Galatasaray'da Singo'yu ilk on bir göreceğimizi düşünüyorum bir kere.
O da olağanüstü bir atlet yani inanılmaz.
Onu çok net çok net söyleyeyim. Yani çünkü yani bugün mesela Abdülkerim Bardakçı'nın yerine mi göreceğiz? Stoper'de mi göreceğiz? Yoksa e, sağ bekte mi göreceğiz?
Sağ bekte mi?
Bunu tabii Okan Hoca verecek kararını ama Abdülkerim Bardakçı da yani hep onunla ilgili şöyle eleştiriler var. Yani o salona girdiği zaman e, insanların e, hızının azalmasıyla ilgili o salon çalışmaları sebebiyle hızının yavaşladığı iddiası var.
Hmm. Boks yapıyor galiba.
Ben onu çok bilmiyorum. Yani ağırlık falan da çalışıyor. Yani o ağırlık e, bilmiyorum. Sen daha çok spora yatkınsın.
Abi ağırlık yavaşlatır tabii yani.
Yani bir yavaşlama var Abdülkerim Bardakçı'da. Ben öyle görüyorum yani.
Biraz bence yaş da var tabii.
O da olabilir.
Seneler geçiyor sonuçta, aynı hızında koruyamayabilirsin.
Yani Türkiye Ligi'nde bile bazen e, zorlanıyorsan
Olağan şüpheli Bardakçı mı diyorsun yani Singo'nun on bire girme?
ben öyle görüyorum. Yani benim gördüğüm olan şüpheli o.
Çünkü yani Şalay yani iki tane Macar futbolu yeniden e, şey yaptılar. Biri Szoboszlai Liverpool'da sağ bek oynuyor, olağanüstü oynuyor.
Ama o oynamayacak artık sağ bek.
Oynamayacak da yani olağanüstü oynadı üç maç. Şimdi yarın bakalım e, ne olacak, orada mı oynayacak yine göreceğiz. E, diğeri de Şalay yani. Hiç, hiç oynamadığı yerde bir anda kendi hani bilezik takmak derler ya, bir bilezik taktı kendine.
Evet. Bir tane taktı evet. Ya bir de onu Okan Hoca şöyle, antrenörler böyle oyuncuları çok seviyor.
Evet. Ya sevinmez.
Yani sağ beke koy oynuyor, sol beke koy oynuyor.
Sol açığa koy.
Forvet arkası oynattı.
Evet.
Lazio maçı bizim yayınladığımız T V yüzde.
Forvet oynadı.
Forvet oynadı. Ee, sağ ön oynuyor, sol ön oynuyor.
Sol açık.
Yani şimdi oynuyor tabii. Bunların hepsini oynuyor da. Yani oraları sağ ön ve sol önde yani yaratıcı özellikleri tamam evet.
Bence en iyi verimi sağ bekte aldı inşallah.
Yani işte orası bir onun içinde bir fırsat oldu yani. Bu takımda oynayabileceği bir mevki oluştu.
Buldu.
İlk on bir açısından sonra.
Tabii.
Sané'ye gelince abi ben şöyle düşünüyorum Sané ile ilgili. Geldiğinden beri dediğiniz doğru, katılıyorum ben de. Yani bir türlü yani istenilen noktaya gelmedi. Bunun e, bir sebebi var bence. Yani Sane çok iyi bir oyuncu. Yetenekleriyle ilgili tereddütümüz yok. Dünya Kulüpler Şampiyonası bence bu sene birçok oyuncuyu e, zora soktu. Yani oraya bir de onun Galatasaraylı oyuncusu Bayern Münih'le sözleşmesi devam ediyor, oraya gitti. Yani oradan geldi, tatil yapamadı. Şimdi bir daha bu milli arada daha uzun bir tatil verdi Okan Hoca ona. Yani daha böyle bir kafasını rahatlatmasını istedi. Birinci seçenek tam olarak hazır olmaması olabilir. Yani çünkü bildiğimiz Sané'den daha uz- uzak bir e, performans veriyor. Diğeri bence Sane sağ ön oyuncusu.
Tabii çok net.
Evet.
Yunus da sağ ön oyuncusu.
Yani şimdi Galatasaray'ın Galatasaray'ın iki tane sağ ön oyuncusu var.
İşte o yüzden dedim Barış
Şimdi Okan Hoca bugün mesela sağ önde Yunus'u başlattı. Sol önde Sané'yi başlattı. yirmi beş dakika biz Sané'yi hiç görmedik. Oranın oyuncusu değil, etkili olamıyor orada.
Değil. Olmuyor.
Değiştirince bu kez Yunus'u e, görememeye başladık.
göremem. Bir ara Yunus'u tabii forvet arkasına da.
İkinci yarıda.
Evet.
Yani zaten Yunus'un bence forvet arkasında oynama özelliği de var. Sağ ön gibi. Hı hı. Yani sağ önde de çok etkili, bence forvet arkasında da çok etkili. Ama ikisi de solda olmuyor. Yani o yüzden Barış oraya geldikten sonra Okan Hoca tercihini Yunus'tan yana mı kullanır, Sané'den yana mı kullanır göreceğiz. Ya da Yunus'u forvet arkası oynatıp Sané'yi mi göreceğiz? Yani
Ama ben şöyle Frankfurt'ta kesin onunla başlar. Yani tabii yani
Sane ile başlar bence de.
E şimdi Şampiyonlar Ligi için transfer ettiğin oyuncuyu orada oynatmazsan <laughs> zaten sıkıntı olur.
o topraklarda tabii. Değil mi?
Yani ama şimdi orada yani Sane, Yunus, Barış, İlkay, yani forvet arkası için söylüyorum şimdi. Sane ile başlarsa Yunus'la başlamayacak demek ki. Ya da Yunus'u santrafor arkası oynatacak. O zaman İlkay olmayacak. Yani Okan Hoca için de kolay değil Murat. Yani böyle şey, e, Okan Hoca zaten mesela transferde birkaç oyuncu daha alınabilirdi. Galatasaray'ın şu anda on yabancısı var. iki yabancı hakkı daha vardı. Bir de yirmi üç yaş altı bir hakkı var. Yani iki artı bir hakkı vardı. Okan Hoca kullanmak istemedi bu hakkı. Çünkü ahengi bozmak istemedi. Çünkü şöyle, neden ahengi bozmak istemedi? E, sakatlık olmadığı zaman bu takımda bu takımı yönetmek de kolay değil. Yani şimdi sen stoperde
Yüzde yüz. Kimse mutlu olmaz.
İşte biraz kadroyu diyor, yani biraz belki Şampiyonlar Ligi ayrı, lig ayrı falan yapacaksın. Bazı oyuncuları orada kullanıp.
Ama o da çoğu kez iyi sonuç vermedi Murat birçok takımda. Yani Avrupa'da deniyor.
Abi ama yoksa başka nasıl tutacağım bu takım bir arada?
Zor.
Yani herkese de bir pozisyon uydurayım dersen bu sefer saha içinde işte organizasyonda sıkıntı yaşıyorsun.
abi bugün işte Sara'yı Kement'e attı. İlk değişiklik Sara çok bozuldu.
Sara çok mutsuz. Oyundan çıkamadı ya.
Bozuldu. Yani şimdi bunlar zor abi bu
İnanamadı ya. He.
Zor.
işler yani. Bu işleri Sane de bozuldu.
E, Sane de bozuldu. Sane de bozuldu. Bu arada mesela Sane Kayseri'de miydi o attı hani sondan yani üç sıfır iken hani onun dışında aa gördün mü Sane'yi diyeceğimiz bir performans yok.
Abi çok normal. Evet. Dördüncü gol. Ama o maçta Salah'ı de kafasına vurdurdu bir tane. Altı pasa müthiş bir top kesti.
Hmm.
Asisti var. Yani aynı maçtı galiba.
Evet, büyük ihtimalle.
Salah iki gol mü atmıştı? İki gol atmıştı galiba değil mi?
Evet, evet.
Yani sağdan müthiş bir top kesmişti altı pasa. Ee, tık diye o asisti.
Doğru doğru.
Ya abi Sane çok yetenekli oyuncu. Yani Icardi de çok yetenekli oyuncu.
Frankfurt'ta acayip işler yapabilirdi.
Icardi de çok büyük oyuncu abi ama fiziksel olarak daha henüz bu takımın bir parçası haline gelmiş değil. Mesela Torreira diyorsun ya mesela. Torreira bugün her şeyini verdi diyorsun.
İnanılmaz.
Torreira'nın bu kaçıncı sezonu? Üçüncü, dördüncü sezonu.
Dördüncü sezonunda.
Abi dört sezon, üç sezon gerisine dön. Torreira'nın her şeyini vermediği ya bir maç sayarsın ya iki maç sayarsın. Yani bir tanesi o.
Biri Konya deplasman.
Benim de aklıma o geliyor. Başka hiç hatırlamıyorum. Konya deplasmanda da neden?
Yani o çok spesifik, belirgin.
Çünkü orada sonradan oyuna girdi.
Başka hatırlamıyorum ben de.
Oyuna on bir oynamadı.
Hayır, o ara bir de başka sıkıntıları da vardı.
Sıkıntıları vardı.
İşte yok getirmeyecek,
Hmm, özel hayatı.
Evet.
oynatmayacaktık, son anda oynattık, işte oydu buydu.
İlk on birde oynatmadı zaten. Abi senin Torreira diye bir oyuncun var. Galatasaray'la atıyorum yüz maça çıkmış.
doksan dokuzunda senin dediğin gibi her şeyini vermiş.
İnanılmaz bugün ya.
İstikrar, ondaki istikrar acayip.
Abi ben Galatasaray'ın üç yıl şampiyonluğunda var ya bak, herkesin emeği çok fazla. Ya ben ona bugün hatta maçı seyrederken de bizim arkadaşlarla e, üç dört üçte konuştuk. Bir numaraya onu yazıyorum ben. Hayranıyım yani. Hatta dedi ki abi Osimhen dedi. Ya dedi Osimhen de çok büyük oyuncu. Icardi de çok büyük oyuncu.
Abi Osimhen fi, finişi yaptığı için, Osimhen bitirişleri yaptığı için Osimhen akılda kalır ama Torreira bence hem istikrarı hem orta hiç bitmeyen dinamizmi.
Ama bu adam çok başka bir oyuncu abi.
Ya bugün her takıma her
Ya iflas etti beni çıkar artık diyor.
Abi hep öyle oluyor.
takıma bir Torreira lazım yani zaten sonuçta.
Tabii.
Herkesin arada bir tane Torreira orta sahasında aslında.